A B D Dışişleri Bakanlığı'nın yabancı basın merkezinde e, A B D Uluslararası Kalkınma Dairesi yetkililerinin katıldığı bir e, basın bilgilendirme toplantısı düzenlendi. U S A I D'den üç yetkili e, hem Ukrayna e, konusunda, tahıl anlaşması konusunda, e, işgalinde, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin yıl dönümünde basın mensuplarından gelen soruları cevapladı. En önemli konulardan bir tanesi tabii üzerinde durulan, Türkiye'nin de Birleşmiş Milletler'le birlikte rol oynamış olduğu ve Karadeniz Tahıl Girişimi adıyla da bilinen Ukrayna'nın tahılının başka ülkelere sevk edilmesi, ihraç edilmesini sağlayan anlaşma. Şimdi bu anlaşmanın süresi yenilenmediği takdirde Mart ayında, Mart ayı ortalarında sona eriyor. Dolayısıyla hem Ukrayna hem uluslararası toplum, Birleşmiş Milletler, Amerika'da dahil olmak üzere bu anlaşmanın hem yenilenmesi, süresinin uzatılması hem de kapsamının genişletilmesi için diplomatik bir takım girişimler başlatmış durumdalar. Ve bu konu, tahıl anlaşması bugün yabancı basın merkezinde düzenlenen basın briefinginde de gündeme geldi. Amerikalı yetkililer şunun altını çiziyorlar. Rusya bir süredir bu tahıl taşıyan gemilerin limandan ayrılışını geciktiriyor, teftişleri uzatıyor. Dolayısıyla gemilerin çıkışını e, geciktiriyor, oyalıyor e, şeklinde bir takım açıklamaları oldu Amerikalı yetkililerin ve bu da tabii e, gemiler bekletildikçe Ukrayna açısından e, daha büyük bir maliyet demek ve e, tahılın tabii Ukrayna limanlarından çıkamıyor olması da e, piyasadaki tahıl miktarını e, etkiliyor ve Amerikalı yetkililer de işte e, bu sebeple orta ve uzun vadede bir gıda fiyatlarının etkilenmesi konusunda altını çiziyor. Şimdi bugün düzenlenen toplantıda da e, U S A I D'nin politika ve planlamadan sorumlu yönetici yardımcısı e, Isobel Coleman bu konuyla ilgili e, bizim e, V O A Türkçe'nin e, yönelttiği bir soruyu cevapladı. E, Ukraynalı çiftçilerin ihraç edemeyecekleri korkusuyla tarım arazilerinin tamamını ekmediği yönünde bir takım haberler geliyor bölgeden dedi. Dünyanın en yoksul ülkeleri Ukrayna'dan gelecek olan e, tahıla bağımlı. Dolayısıyla anlaşmanın tutarlı bir şekilde sürdürülmesi ve Ukrayna tahılının da e, daha fazla miktarda ihraç edilebilmesi için bu anlaşmanın hem kapsamının genişlemesi gerekiyor, başka limanları da içine alacak şekilde, hem de süresinin uzatılması gerekiyor dedi. Türkiye bu süreçte önemli bir ortak ama anlaşılır şekilde tabii e, şu anda deprem sebebiyle kendi durumlarına da odaklanmış durumdalar ama Birleşmiş Milletler bu konuya e, güçlü şekilde eğiliyor, odaklanıyor dedi Amerikalı yetkili. Hem süresinin uzatılması hem de kapsamının genişletilmesi konusunda umutlu olduklarını söyledi. Ukrayna bu anlaşmanın süresinin sadece yüz yirmi gün değil bir yıllığına uzatılmasını istiyor ve bu konuda da resmi talebi Birleşmiş Milletler'e yakın zamanda ulaştırması da bekleniyor. Mehtap.